Hacivat hu! Bütün mahalle duyar, bizim Hacı Cavcav cav duymaz! var yahu, aç şu kapıyı! Hacivat! Kim o? Benim yahu! Sen mi? Sen de kimsin? Beni tanımadın bu be adam? Tanıyacak gibi oluyorum ama... ...Dur, sen söyleme de, bakalım bizi izleyecek miyim? Hadi çabuk ol, kapıda daha fazla bekleyemem! Uzun mu, son kısa mısın? Anlamadım! Uzun boylu musun, kısa boylu musun efendim? Ne bileyim yahu, orta orta! Zayıf mı, şişman mı? Sen ne diyorsun yahu? Canım efendim, zayıf mısın, şişman mısın? Ne, ne bileyim ben yahu, orta orta! Canım, sen de hep orta mısın? Orta orta! Sakallı mısın, sakalsız mısın? Orta orta! Canım, sakalın ortası olur mu? İp ucu ver bari! Ha, anlamadım! İp ucu ver efendim, ip ucu ver! Yanımda ip yok yahu! İp istemedim efendim! ...Bilmemi kolaylaştıracak bazı bilgiler ver. Mesela adını söyleme. Başında ne var? Sadece onu söyle. Başımda şapka var. Canım efendim, adının başında hangi harf var? Ben de bileyim. Benim okumam yazmam yok ki. Hay Allah. Dur, sen söyleme. Bileceğim. Çabuk ol yahu, işim var. İsminin yarısını söyle bakayım. Yarısı mı? şey, kara. Kara mı? Hah! Bildim, karaman. Yok yahu ben koyu buyum. Değil misin? Değilim tabi. Eh öyleyse... Ee, ...kara, kara, kara Değil efendim. Kara hisar. Değil. Kara Kaş. Bir daha söyle bakayım. Kara Kaş. Kaşın altına in. Göz. Ha. Ah, tamam bildim. Kara göz. Aferin iyi bildin. Hadi aç şu kapıyı. Yo. Şimdi de sen benim kim olduğumu bil. Ben kimim? Hacı Hemen bir de canım! ip ucu istesene! Aç şu kapıyı yoksa o ipin ucunu boğazına dolarım! Kızma canım açıyorum! Aaa! <laughs> kara göz! Sahiden bilmişim! Elinin körü! Şu sizin tavayı ver! Hanım gözleme yapacak. Sizin tava ne oldu Karagöz'ün? Yıllık izine mi çıktı? Hayır, tapı çıktı, emekliye ayrıldı. Eh, bekle de getireyim. Bekleyelim bakalım. İnşallah çabuk gelir. Hadi. İşte geldim kara gözüm. Tavayı çantaya koydum. Taşıması kolay olsun diye. Sağ ol Hacı Vatçelebi. Eğer bizim eve uğrarsan bir gözleme de sen yersin. Peki kara gözüm. Fırsat bulursam uğrarım. Allah'a ısmarladık. Güle güle kara gözüm. Güle güle. Merhaba Karagöz Baba. Ee, merhaba Temelli. Bu elindeki ne dur? E, görmüyor musun çanta? Çantanın içindeki ne dur? Bir bakalım nedir? Uy! Yoksa hamsi mi dur? Bilemedin. Yenecek bir şey değil. Ha demek bakla dur. Yahu bakla yenmez mi? E, hamsi varken bakla yenir mi? İpucu vereyim mi? Ver bakalım. Çantanın içindeki şeyin sapı vardır. Uy! Kapı mı dur? Yahu kapı çantaya sığar mı? Sığmaz tabi. Yanlış ipucu verdim. Sapından tutulur, ateşin üstüne konur, içinde bir şeyler pişirilir. Tamam, bildim. Tencere. Yahu tencerenin sapı var mı? Yoktu tabi. Yanlış ipucu verdim. Allah Allah! Kendisi yuvarlaktır, bir sapı vardır. Ateşte durmaktan dibi kararmıştır. Tamam, bildim onu. dur, kazan yahu kazanın iki kulpu olur. Bunun bir sapı var. Uy, öteki sapı koptu mu? Kopmadı yahu, tava bu tava. He, yanlış ipucu verdin. İçinde hamsi pişer desene. Doğru yahu, senin ipucun da sana göre tabii. Çantada başka bir şey var mıdır? Yok yok, hadi ben gidiyorum. E, ben de gidiyorum da. bakalım baba. Çantanda ne var? Bil bakalım ne var. Ne olduğunu söylesen ağzın mı yorulur? Ee, yok evladım, bilmece olsun diye soruyorum. Ha öyle desene. Ben bilmeceyi çok severim. Eh, madem seversin bil öyleyse. Canlı mı, cansız mı? Anlamadım. Çantadakini soruyorum baba. Canlı mı, cansız mı? Ee, cansız, cansız. Hem de yenmez. Dur baba, ben soracağım. E ee, kızma evladım. Sana yardım olsun diye söyledim. Olsun, söyleme! Yuvarlak mı, köşeli mi? Yuvarlak, yuvarlak. Tamam, bildim baba, söylüyorum. Söyle evladım, üç hakkım var. Üçüncüde de bilemezsen kaybedersin. Tamam baba, söylüyorum. Birincisi, araba tekerleği. <laughs> Bilemedim, ikinciyi söyle. Tamam baba, ikinciyi söylüyorum, değirmen taşı. <laughs> Bilemedin, üçüncüyü söyle. Tamam baba, üçüncüyü söylüyorum. Tava. Aa, bildin yahu, İlk önce tavayı niye söylemedin? Heyecanlı olsun diye baba, pat diye söylesem zevki kalmaz ki. Değil mi ya? şimdi çok mu zevkli oldu yani? Sana bir bilmece daha sorayım mı? Sor baba, sor. Heh, pekala soruyorum rengi kırmızı, bal gibi tatlı, iki katlı, dört köşeli, bil bakalım bu nedir? Bu ne biçim bilmece? Hiç duymadım. <laughs> Duysan sorar mıyım? Bir daha söyle bakayım. Rengi kırmızı, bal gibi tatlı, iki katlı, dört köşeli. Aa, dur biraz düşüneyim. Kaç hakkım var? Bildiğin zaman söyle, ölünceye kadar hakkım var. Ev desem tatlı değil. Baklava desem kırmızı değil, karpuz desem dört köşeli değil. Bilemedim baba. E Bilemezsin tabi, tava kolaydı da onu bildin. Tamam baba, sen kazandın. Söyle bakalım neymiş? <laughs> Kolay yahu, patlıcan demek aklına gelmedi mi? Patlıcan mı? Ne patlıcanı yahu? <laughs> ne bileyim ben, öyle bir tür patlıcan işte. Öyle patlıcan olur mu baba? Tatlı desen tatlı değil. Kırmızı desen hiç değil. Bunun neresi iki katlı? Hem patlıcan dört kaşı olur mu baba? Eh, bilmece dediğin biraz şaşırtmacalı olur değil mi? <laughs> Hadi bana eyvallah. baba! <laughs> böyle patlıcan olmaz yahu. Öyle patlıcan olmasa da böyle bilmece olur. <gülüyor> <gülüyor> Heh, şu gelen bakalım torbada ne olduğunu bilebilecek mi? Merhaba Karagöz efendi. Tavayı ne edeceğiz? Ha, tava mı? Nereden bildin yahu? Çantanın kenarında sapını görmüş ya. Ha, iyi iyi. Ee, öyleyse sana bir bilmece sorayım bakalım bilebilecek misin? İyi iyi sor sor. Ben mecayı çok severim. Ha, dinle öyleyse soruyorum. Rengi kırmızı, bal gibi tatlı, iki katlı, dört köşeli. Bu çok kolay. Badırca! Ha patlıcan mı? Öyle patlıcan olur mu yahu? Olur Karagöz efendi. Olmazsa sen sorar mısın? Doğru be. Aferin sana. Bir daha sorar mısın? E, sorarım sorarım. Üy, ne sorayım ne sorayım ne sorayım. E, atayım kafadan bir tane. E, hadi soruyorum. Sor efendi sor. E, e bu dıkıllı dıkıllı kıta akıllı. Bil bakalım bu nedir? E, bu çok kolay. Tavuk. Tavuk mu? Doğru yahu, tavuk, datı bildin. Ben bilirim. Bir daha sorar mısın? Yeter yahu, seninle uğraşamam ben gidiyorum. Ne biçim adam yahu, ne söylesem biliyor. <laughs> Hanım! Bir Hanım! Bak. Kapıyı açmadan bil bakalım ben kimim. Benimle eğlenme kara gözüm. Hay Allah bildi yahu. Peki bir şey daha soruyorum. Tavayı getirdin mi Karagözüm? Aa, onu da bildin hanım! Bilmeyecek ne var Karagözüm? Sen tava almaya gitmedin mi? Doğru yahu! Hanım! Sana bir bilmece sorayım! İşim var Karagözüm, çabuk Kendi, sor! Renkli, kırmızı, bal gibi, tatlı! Patlıcan Karagözüm, patlıcan! Nasıl bildin yahu? Daha tamamlamadın bile! Dur bir daha sorayım! Çabuk sor Karagözüm! Ee, Bıdık hızlı! Tavuk Karagözüm, tavuk! Yahu hanım nasıl bildin? Bunu daha yeni uydurmuştum. Bunlar basit şeyler kara gözüm. Hadi daha soracağım bir şey varsa sor da işime bakayım. Yok ben. hanım yok. Galiba bundan sonra ölene kadar kimseye bilmece sormam. Yap şu gözlemeleri de aklım başıma gelsin bari.